Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, tam ölçüleriyle harika bir üzümlü kek tarifi vereceğim. Oda ısısında beklettiğimiz 4 adet yumurtayı ve 1 su bardağı toz şekeri kabımıza alıyoruz ve iyice çırpıyoruz. Üzerine 1 su bardağı süt, 1 su bardağına yakın sıvı yağ, 1 limon kabuğu rendesi, 3 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya katıyoruz ve karıştırıyoruz. Kekimiz pişerken üzümler dibe batmasın diye üzerine 1 yemek kaşığı un ilave ediyoruz ve iyice una buluyoruz. Una buladığımız bir bardak üzümleri de ilave ediyoruz ve artık bir kaşıkla hafifçe karıştırıyoruz. Yağlayıp unladığımız kek kalıbımıza karışımımızı döküyoruz. Önceden ısıttığımız fırında 170 derecede yaklaşık 50 dakika kekimizi pişiriyoruz. Kekimiz pişti. Harika da kabardı. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla ve sevgiyle kalın.